Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Karşımızda görmüş olduğunuz adam tanınmış, 3 hesabını kasıp dünya sıralamasına giren ve CRL'lerde falan oynayan bir üst düzey diyeyim bir oyuncu. Şimdi profilini, bu orijinal hesabı zaten maksimum kupada 9000'e kadar kasmış. Dünya 26.lığı var. Sezon sonu dünya 26.lığı var. Bu birinci hesabı. Adamın şuradan klanına bastığınız zaman ilk 3 zaten kendi hesaplarından oluşuyor. Hepsinde birer derece yapmış. Burada dünya 506.lığı var. İşte CRL şeyleri var. Diğer hesabında da dünya 796.lığı. Anladığınız bayağı sağlam bir rakip. Buna 3 taç çektik ama gördüğünüz gibi adam bize acayip anti. Yani hem bomba kulübesiyle hem de özellikle keşişle. Biliyorsunuz ki kraliyet devi varsa, karşı tarafta da keşiş varsa naneyi yediniz demektir. Yani özelliğini bassa bile kaleye yarı yarıya vuramıyor. Özelliğini basmazsa hiç vuramıyor zaten. Hani balıkçıyla falan tutturup da çekebilirseniz bir ihtimal. Gerçekten çok üst düzey kaliteli bir maç oldu. 3 taç çekmek için de yani elime ne geldiyse attım artık bir yerde yakaladıktan sonra. Zaten oraları izleyeceksiniz. Burada en başta adamın bir şeyi gördüm. Flamayı gördüm. Dünya 26.lığı yazıyor. Bir şaşırdım. İsim de biraz tanıdık geliyor falan. Ulan diyorum hani daha önce mi karşılaştık? O yüzden en başta biraz çekingen oynadım da maç gidiciydi. Ondan sonra bayağı ağır saldırdım. Burada adamın keşişi olduğunu bilmediğim için avcıya attım. Yanlış anlaşılmasın. Yoksa avcıyı zaten atmam. Burada balıkçıyla çekiyorum. Oduncuyu bilerek elektro ve diğer kartları temizlesin diye attım ama temizleyemedi maalesef. Yani gördüğünüz gibi bayağı aslında kötü başlamışız. Adam bizden 1200 hasar falan ileride. Bu da balıkçıyı salmıştır tahminen. Saldı mı? Yok, salmamış. Ana kulesini açtırmış. Yani kraliyet devi aslında oynadığımız için çok şey değil. Burada adamın kartlarını öğrenmek için bir kraliyet devi daha attım. Bakayım dedim hani garip bir şeyler çıkaracak mı? Bildiğimiz klasik anka kuşu destesi mi? Çünkü keşiş çok fazla karşımıza gelmiyordu bu sezon. Hani geliyordu ama az geliyordu. Ama 3 taç çektiğim yerde çok rahatlayacaksınız, haberiniz olsun. Böyle rahatlama seansı gibi bir video olacak bu. Çayınızı kahvenizi alın şu an. Yudum yudum çekin böyle. Burada varile bilerek attım atmasam çünkü o yumurtadan bir kuş tekrar doğuyor. Çok gereksiz bilgi oldu ya bu. O kuşun tekrar doğacağını söylemiş olmam. Adam da bayağı öndeymiş bu arada.
Burada kraliyet deviyle arkadan çıkmış. Burada keşiş bence en önden basmamı mı herhalde bekliyordu da bastı. Veya kendisi atak yapmak için mi bastı bilmiyorum ama çok da mantıklı bir keşişmiş gibi gelmedi bana. Burada bu kaleyi zaten veriyoruz anlayacağınız üzere. Ama merak etmeyin, ben gelecekten haber alıyorum. Biz bu maçı buradan çeviririz arkadaşlar. Cidden baktığınızda şaka gibi aslında. Maç çok kolay durmuyor ama şükür yani bir şekilde aldık. Evet, burada yakalamışız zaten. Son 29 saniye bir de. Varili kart atar diye attım. Hani değerlendirmek için en azından ya varile ya deve vursun diye. Burada ikinci kraliyet devini de döndürmüşüz artık. Yalnız çok stresli değil mi? O bomba kulübesini aslında ittirerek denese bile halledebilir ama herhalde kendinden çok emin oynamış benim anladığım. Burada bilerek oduncuyu çıkartmıyorum bir hata hızlıca kalkmak için çünkü adam gene önde. Biz burada ana kulenin canını 2700'lere kadar indirmişiz. Hala bol şans diyor. Abi keşiş 14 level olsa bu arada ben de kullanırım. Keşiş çok dehşet bir kart ama maalesef basmadık zamanında. Burada o hala ortadan kraliyette batıyor ama bir yandan savunma yapmak zorunda olduğu için balıkçıyı rahat kullandım. Ve böyle bence gayet güzel, tatlı bir üç taç aldık. Evet. Normalde kupa yolundan devam edecektim ama sizlere bir havan destesini de tanıtmak istiyorum. Bu kartların tamamı bende maalesef max değil. Özellikle güçlü madenci. Ama bu desteği kendim için de hazırlıyorum. İleride evrimli havan alıp ben bu desteği oynayabilirim. Çok kullanışı çok güzel bir deste. Size de o yüzden bu desteği tanıtmak istiyorum. En azından 2-3 maç atalım diye düşündüm. 3 maç atalım bununla da. Aklınızda hem bir şüphe kalmasın hem de bu desteğe yatırım yapabilirsiniz. Yani güzel bir deste. Deprem olmasının sebebi hani mesela siz bunu dikiyorsunuz, adam direkt başka bir topla mopla karşılık verdiği zaman önüne bir kart atıp baktınız o da şeyini savunuyorsa, kendi kartını savunuyorsa ona göre koruyabilirsiniz. Veya depremle atak yapabilirsiniz. Buraya pek açıklayamadım ama oyuna odaklandığım için. Matematik videoları gibi oldu. Çok anlamsız konuştum az önce. Evet, havan yani rahat kullanılan bir şey bence. Ben seviyorum aslında ama dediğim gibi deste tamamen max olsun diye bekliyorum. Yoksa nihai şampiyonda 3 iş yapmıyor. Bence çok güzel vurduk. İlk atağa göre müthiş.
Şimdi adamın eline adamı bu atakta mahvedeceğiz arkadaşlar. Güçlü madenciyle tanklayabildik mi? Tanklayamadık mı? Tanklayamamışız ama çok da bir sıkıntı yok gibi. Diğer havan evrimli olacak. O yüzden şu an bunu normal kullanalım. Güzel, cadıya da hasar verdik. Zaten havan cadıyı halledecektir. Sağ kuleye biraz hasar verdik ama önemi yok. Zaten soldan oynayacağımız için. Kart döndürmek için yapıyorum bu hamleyi. O da hemen bunu değerlendirmek istedi tabii ki. Havanımız biraz vuracak mı oraya acaba? Güzel vurdu, çok güzel vurdu. Bu arada size bir güçlü madenci taktiği göstermek istiyorum ama sanırım şu an uygun değil. Şu taraftan oynayalım. Savunuruz. Güzel, çok güzel, çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Orada gaza gelip tomruğu harcadım. Az daha bir bedel ödüyorduk onun için ama. Neyse ki havan kurtardı bizi. <clears throat> Savunma havanı dikelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani çok da bir taktik gerektiren bir şey yok ortada. Rahat oynayışı olan bir deste bence. Tomruğu biz nasıl olsa döndürürüz. Hiç sıkıntı yok. Havanımız da var zaten. Atlamasın. Atlarsa sıkıntı. Şu güçlü madenci taktiğini size göstermek istiyorum da bir türlü nasip olmadı ya. Tamam, yaşıyor bizim şey. Kart. Şöyle güzel bir temizlik. Bir tane daha vursa bitirirdik. Olsun, oyun her türlü bizde zaten. Ya şuna hiç şans tanımayalım. Çok Türkçeyi değişik kullandım, farkında mısınız? Şans tanımayalım. Önüne bir mega atabilir, o yüzden biraz temkinli oynamakta fayda var.
Hata yapmayalım ya. Atlama sakın, kendine gel. Şurayı eritelim. Çok kart biriktirdi çünkü orada. Çok güzel. Tamam. Buradan artık son şanslarını denedi. Buradan hiçbir şey yapamaz. Artı ata deprem bile döndürebiliriz ama gerek yok. Gerçi var gerek ya. Havan bir tane daha vurur mu? Vurmadı ama onu hallettik. Tamam. Şöyle yapalım. Zaten oyun bizde. Şu an işin artistliğine kaçıp atıyorum depremde. Gerek kalmadı zaten de. Gördüğünüz gibi ilk maçımız gayet rahat geçti. Ki arada hatalar yaptık çünkü ben normalde havan oyuncusu değilim. Daha önce destede toplasanız 5-10 kere ancak kullanmışımdır. Ama ona rağmen iş yapıyor gördüğünüz gibi. Evet, şuradan. Şurada Kodigo'nun klana katıldım. Dünya altıncılığını almış. Onu da bir VS'ye gelsin eline vereceğim arkadaşlar eğer gelirse. Şuradan teklif edeceğim de oyunda değil. Evet. Maç bulmuyor. Maç bul ya. Neyi arıyorsun o kadar? Kaç dakikada maç buldu? Ses neden gidiyor? Ne oluyor ya? Arkadaşlar internette bir... Of. İnternette bir sıkıntı oldu. İnanılmaz ya. İskeletlere gerek yok ama kart çevirelim ya. Gerçi iksirimiz zaten iksir biriktiremedik ama olsun. Normal havan atınca silahşöre tutturacağız. Sonrası gelir zaten. Bunda ne var acaba karşılık verecek? Oo, megası varmış. Atlayınca mini Pekka'yı atacağım. Yoksa kale görmeyecek. Abi bıktım şu basit oyuncu hamlelerinden. Vallahi gına geldi bana da artık ya. Aynen gel atla. Hiçbir türlü olmuyor değil mi? Ya geber Allah kahretmesin. Hadi be kardeşim ya. Seni mi bekleyeceğiz? Oho. Zaten şu hasarı da internet yüzünden yedim arkadaşlar. Onlar her türlü gelecek. Rahat olun.
Basit oyuncu hamleleri yapıyor ama son bir dakika geldi. Şimdi daha rahat oynayacağız. Bir koruma havanı kuralım. Adam o kadar hazır ki ben havan atınca megayı basmaya. Nereye attığıma hiç bakmıyor. Yani şu an sıkıntı yok aslında. Güzel denedi ama. Neyse, şu güçlü madenci taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bakın, oyun başı yapacaksınız tabii, bu saatten sonra değil ama amaç size göstermek. Bastınız, adam ona göre oraya bir kart attı değil mi? Diğer tarafa gönderdiniz. Sonra sizin böyle sanki hani mantıksız bir hamle yaptığınızı düşünecek. Ona göre o tarafa tekrar diğer tarafa, yani şu tarafa bir kart atmak zorunda kalacak. Ondan sonra tekrar diğer tarafa geçireceksiniz. Bak şimdi uygulamalı gör. Tamam bak, mesela iskelet ordusunu attı. Geçirdin. Kitledik kaleye. Gördün mü? Bu kadar basit. Büyük ihtimalle oyun bitti. Yani basit görünen bir taktik ama bunu bu Muhammed Light da dahil tüm e-sporcular yapıyor. Yani deneyin, bence işe yarıyor. Ben denedim iki defa falan, ikisinde de işe yaradı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Normalde 3 maç atacaktım ama internetimde biraz sıkıntı var. Dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.